Selamünaleyküm, ne haber, nasılsınız? Umarım iyisinizdir arkadaşlar.
Ben Musa'nın lanetli bebeğiyim.
<laughs> Arkadaşlar Voodoo bebeğimle sizi tanıştırayım. Nasıl? Benziyor muyuz ha?
Hayır, benzemiyoruz.
Benziyoruz, benziyoruz. Nasıl benzemiyoruz?
Benzemiyoruz dedim.
Benziyoruz lan oğlum, bana karşı gelme lan Voodoo bebek. Ne diyorsun lan? <laughs> Arkadaşlar birazcık psikolojim yerinde değil de <laughs> kusura bakmayın. Aşağıda yorumlarda ona bir selam gönderin. Bugün internetteki en korkunç mesajlaşmalara bakacağız. Bir önceki videoya yirmi beş bin like attınız. O videoyu çok beğendiniz. Ben de dedim ki o videonun ikincisini çekelim. Bu arada arkadaşlar gözlüğü niye taktım derseniz kaşarımı alamadım da martı kaş oldum arkadaşlar. Buradan bütün martılara selam olsun. Her şey bir kenara arkadaşlar. Ya bir kocaman bir alkış ya. YouTube'un içinden geçiyoruz, içinden. Son bir ayda elli bin kişi aramıza katıldı. Bu gidişle mister Beast'i geçeceğimizi düşünüyorum. <laughs> Her geçen gün Musa Belir ailesi daha da büyüyor ve Musa Belir ailesi gerçekten de çok güçlü. İşte bu. O halde lafı fazla uzatmadan videoya geçelim. Hadi bakayım, let's go. Annesinden bir mesaj gelmiş. Demiş ki tatlım kardeşin ne yapıyor bakar mısın? Neden? Telefonuna cevap vermiyor. Endişelenmeye başlıyorum. Muhtemelen sadece uyuyordur. Akşam altıda mı? Lütfen git bak, içimde kötü bir his var. Tamam, odasına gidiyorum. Hmm, bu garip. Ne oldu? Kapısı kilitli. Ne? Elif kapısını asla kilitlemez. Kapıyı çalıyorum ama açmıyor. Anahtarı bulup girebilir misin? Evet, bir saniye. Buldum, giriyorum şimdi. Burada değil. Lan ne kadar hızlı bu konuşma. Aa, nefesim yetmedi lan. Bir dakika. Okuyorum şimdi. <laughs> Evet, bir saniye. Buldum, giriyorum şimdi. Burada değil. Ne demek burada değil? Odası boş ama bir şeyler yanlış duruyor. Nesi yanlış? Fotoğrafı at. Bir dakika, fotoğrafı göremedik lan. Çok hızlı geçti. Bakalım odasında ne varmış. Tamam, burada yatağı ama burada çok garip bir şey var lan, çözemedim. Orada kan mı var? İnşallah tahmin ettiğim şey değildir. Elif odasını asla böyle bırakmaz. Evet, bu hiç onluk değil. Bir saniye, bir şey duyuyorum. Ne duyuyorsun, Elif'i mi? Hayır, ses çatı katından geliyor. Ah, gerilmeye başladım, bir dakika. Çatı katı mı, nasıl yani? Mert cevap verir misin? Gidip bakacağım. Hayır gitme, eve gelmemi bekle. Kapı mı? Kapıyı biri mi tıklattı yoksa ben mi yanlış duydum yoksa boşuna mı geriliyorum şu an? Nasıl yani? Mert cevap verir misin? Gidip bakacağım. Hayır gitme, eve gelmemi bekle. Muhtemelen bir şey değildir, bana bir şey olmaz. Mert lütfen, sana yalvarıyorum, beni bekle, arabayı park ediyorum. Çok geç, çoktan yukarı çıkıyorum. Kahretsin Mert, beni korkutuyorsun, ne görüyorsun? Elif orada mı? Elif yok ama buna inanamayacaksın. Neye inanamayacağım, neler oluyor? Burada bir sürü kayıp posteri var. Kim için kayıp posteri? Elif onun resimleri ve her şeyle. Ne? Bu imkansız. Ve tarihler, bu doğru olamaz. Tarihlerin nesi yanlış? on yıl önce kaybolduğu yazıyor. on yıl önce mi? Elif daha sekiz yaşında. Nasıl lan? Bu hiç mantıklı değil. Biliyorum, panikliyorum. Geri aşağı iniyorum, tamam mı? Neredeyse evdeyim. Odasına geri indim ve aman Allah'ım. Şimdi ne Mert? Tüm eşyaları hepsi gitmiş. Gitmiş mi? Ne gitmiş? Elif'in oyuncakları, kıyafetleri, her şeyi, odası tamamen bomboş. Nasıl, yemin edebilirim bu sabah her şey normaldi. Anne korkuyorum, neler oluyor? Biliyorum ama geliyorum, olduğun yerde kal.
Park ettim, geliyorum. Bekle, alt katta bir şey duyuyorum. Ne duyuyorsun? Ön kapı galiba, birisi içeriye girdi. Babam mı? Babam olamaz, arabası burada değil. Allah'ım, yukarı kattan gelen ayak seslerini duyuyorum. Saklan, girecek bir yer bul, hemen saklan. Dolaba girdim, sessizce duruyorum. Geliyorum, sadece saklan. Ayak sesleri yaklaşıyor, hemen kapımın önündeler. Oh hayır, Allah'ım hayır. Ne ne oldu? Bu Elif. Onu dolabın arasından görebiliyorum. Ne? Elif'in kaybolduğunu sanıyordum. Elif iyi görünmüyor anne. Gözleri gözlerinde bir yanlışlık var. O ne demek, yaralanmış mı? Gözleri tamamen siyah. Sadece dikilmiş etrafa bakıyor. Allah'ım, dolaba doğru döndü. Ne? Şu an dolabın içerisinde kız kardeşinin gözleri tamamen siyah ve dönüp ona bakıyor. Annesine tekrardan yazıyor. Tam olarak bana bakıyor. Ağzı açılıyor, ağzından bir sürü böcek çıkıyor. Bütün yüzünü kaplıyorlar. Ne oluyor lan? Korku filminin içinde miyiz lan biz şu an, ben anlamadım. O kapıya uzanıyor. Mert, Mert, aman tanrım lütfen cevap ver. Geldim, içerideyim, neredesin? İyiyim, Elif'in odasında saklanıyorum. Oh tanrıya şükür. Şimdi yukarıya geliyorum, olduğun yerde kal. Hayır anne, buraya gelme. O şey hala burada. Ne nerede? O tavan arasına doğru fırladı. Merdivene tırmanmaya başladı. Polisi arıyorum. Bunun iyi bir fikir olduğunu düşünmüyorum. Oğlum neler oluyor lan şu an? Bu mesajlaşmanın sonunda ne olacak harbiden merak ediyorum. Bunun hakkında seninle tartışmayacağım. Biricik kızım ele geçirildi. Yardıma ihtiyacı var. Elif'i ele geçirmedi anne, o şeyin Elif olduğunu düşünmüyorum. Ne? Kayıp posterdeki tarihler. Elif'in sekiz yaşında olduğunu düşünmüyorum. Mert, mantıklı konuşmuyorsun. Eğer Elif sekiz yaşında değil ise o zaman kaç yaşında? Bilmiyorum ama onun insan olduğunu düşünmüyorum. Bence o başka bir şey. Küçük bir kız taklidi yapıyor. Dur, beni korkutuyorsun. Bunun hakkında bir düşün. Elif hiç hasta oldu veya yaralandı mı? Hiç onu yemek yerken veya uyurken gördün mü? Bilmiyorum, tam olarak hatırlamıyorum. Evet, Elif hakkındaki anılarımız gerçeklikle uyuşmuyor. Ama fotoğraflar, ona hamileliğim. Bunu nasıl açıklayacağımı bilmiyorum ama orada gördüğüm şey insan değildi. O zaman üst kattaki şey ne? sekiz yıldır ne yetiştiriyorum? Bilmiyorum ama öğrenmeye çalışmamalıyız. Mert şu an Yusuf Yusuf attı, korkmaya başladı bile. Annesine helal olsun, hala kızını kurtarma peşinde. Onun odasından gizlice çıkabilir misin? Sanırım evet, tavan arası şu an kapalı. Tamam güzel, benimle ön kapıda buluş, anahtarlarım var. Buradan defolup gidelim. Tamam, aşağı iniyorum, olduğun yerde kal. Ön kapıdayım. Mert, bu kadar uzun süren ne? Merdiven. Ne olmuş merdivene? Çatının merdiveni kendi kendine aşağı iniyor. Ne? Oğlum ne oluyor lan? Tavan arasının kapısı kendi kendine açılıyor. Duvarlarda ve tavanda tırmalama ve sessizce koşma sesleri duyuyorum. Dışarıya çıkıyor. Koş! Koşamam. Ne demek koşamam? Bacaklarıma bir şey dolandı. Hareket edemiyorum. Siyah yapışkan bir ağ bileklerimi sarıyor. Yanıyor ve derime yapışıyor. Bekle, seni almaya geliyorum. Hayır gelme, o çatı katından iniyor. Anne seni seviyorum. Hayır hayır, bu gerçek olamaz. Mert cevap ver. Oğlum bu evde ne oldu lan? Bilmiyorum, bana hiç gerçekçi gelmedi ama ya böyle farklı bir varlık görüyorsa? Bilmiyorum ama şu ana kadar herhalde okuduğum en korkunç mesajlaşma bu olabilir. Son videoya yirmi beş bin like attınız. Bu videoda sizden tamı tamına otuz bin like istiyorum. Hemen şu an beni izliyorsun ve aşağıdan like atmayı unutma. Anlaştık mı? Neyse devam ediyoruz. Burada da bilinmeyen bir numaradan mesaj almış. Bir tane fotoğraf. Bu senin evin mi? Ne? Sen kimsin? Neden sende evimin bir fotoğrafı var?
<laughs> Sakin ol. Evde misin? Komik olduğunu mu sanıyorsun? Polisi arıyorum. Sapık. Tamam o zaman. Silahım var. İkimiz de bunun doğru olmadığını biliyoruz bebeğim. Bana bebeğim deme. Şu an flörtleşiyor mu? Yani belki bu seri katil olabilir. Onu tanıyan biri muhtemelen. Çünkü silah olmadığını biliyor ve şu an flörtleşiyorlar. O ona diyor ki bebeğim. Bana bebeğim deme. <laughs> Ne alaka? Polisler yolda. Evimden olup gitsen iyi edersin. Şu an küfür etti. Bence bundan hiç hoşlanmayacak. Üzgün bir emoji attı. Üzgünüm. Bana cevap ver. Seni engelliyorum. Bundan pişman olursun. Ve hala fark etmedin bile. Neyi fark etmedim? Sadece beni rahat bırak. Güzel görünüyorsun. Lütfen evimden çık. Ama neden? Sadece seninle eğlenmek istiyordum. Artık beraber olabiliriz. Sadece çık. Sana zarar vermeyeceğim. Umurumda değil. Polisler az sonra burada olacak. Bu hiçbir şey değiştirmeyecek. Sen artık benimsin. Seni tanımıyorum bile ama ben seni tanıyorum, hatırlıyor musun? Geçen hafta markette sana yardım etmiştim. Neden bahsettiğin hakkında hiçbir fikrim yok. Yok mu? Bu kötü oldu. Umarım yeni evini beğenirsin. Ne yeni evi, neyden bahsediyorsun? Görürsün. Keşke işler daha farklı olabilseydi. Üzgünüm. Bu mesajlaşmanın sonunda ne oldu bilmiyorum ama kesin kötü bir sonla bitiyordur. Neyse bir sonrakine geçelim. Baba ne zaman eve geliyorsun? İşim beklediğimden uzun sürüyor tatlım. Neden hala uyanıksın? Uyuyamıyorum. Yalnız olduğum için korkuyorum. Yalnız değilsin. Kuzenin evde sana bakıyor olmalı. Ama yalnızım. Kuzenim burada değil. Gitti mi? Galiba. Görüşürüz bile demedi. Bir anda gitmişti ve alt kattan sürekli sesler duyuyorum. Korkuyorum baba. Burada biraz daha kalmalıyım. Zemin bazen ses çıkarıyor, sen de biliyorsun. Babası korkmasın diye kızı hani zemin ses çıkartıyor falan diyor. Yani bizi de birazcık rahatlattı. Ama bakalım sonunda ne olacak. Uyumaya çalış. Aşağıda kimse yok. Tekrar ses duydum baba. Birisi yürüyormuş gibi hissediyorum. Lütfen yardım et. Tatlım muhtemelen sadece hayal ediyorsun. Aşağı in ve ışıkları aç. Orada kimsenin olmadığını göreceksin. Zaten yazışıyoruz. Aynen baba. Çok için rahatlattın. Sen uzaktasın. Kızın uzakta yazışmak kızının için nasıl rahatlatabilir? Ben okurken gerildim. Tamam baba, telefonda kal. Şimdi aşağı iniyorum. Allah'ım ne oldu bir tanem? Hemen bana cevap ver. Hiçbir şey. Ne demek hiçbir şey? Ne gördün? Hiçbir şey. Yatağına geri döndün mü? Evet. Tamam artık uyuyabilirsin. Ah hayır, bunun olacağını sanmıyorum. O ne demek? Hiçbir şey. Oğlum burada ne oldu lan? Sonu öyle bir bitti ki hiçbir şey anlamadım. Ya da kuzeni aldı kızına bir şey yaptı da babasına o mu mesaj attı? Kafamda deli sorular. Sizce sonunda ne olmuştur? Yazın yorumlara. Burada da Burak'a yazılmış. Merhaba Burak, seni gece rahatsız ediyorum ama bir şeyler olduğunu düşünüyorum. Ne oldu? Bilmiyorum ama evde garip bir ses duydum. Sanki biri kapıya vuruyor ama kimseyi göremiyorum. Gülmüş, ciddi misin? Kapıya bakmak yerine neden açmıyorsun? <laughs> Çok mantıklı lan. Korkuyorum, kapıyı açmak istemiyorum. Ayrıca telefonuma garip bir mesaj aldım. Ne tür bir mesaj? Kimden geldi? Yukarıdaki mesaj. Seni izliyorum. Kapını aç. Bekliyorum. Bu ürkütücü. Kim gönderdi bu mesajı? Bilinmeyen bir numara. Kapıdan gelen sesler de devam ediyor. Ne yapmalıyım? Bence kapıyı açmamalısın. Sakın kapıyı açma. Kapını kilitle ve güvenlik kameraları sistemini kontrol et. Ev güvenlikli o zaman. Güvenlik kameraları çalışmıyor. Her şey kararmış durumda. Ayrıca telefonumun şarjı da azalıyor. Süper. Telefonun da kapansın.
Orada sana ne olduğunu bilmeyelim. Telefonun şarjını hemen tak. Kapalı olan uygulamayı da kontrol et. Eğer hala bağlantı sorunu yaşıyorsan pencereleri kontrol et. Şimdi telefonunu şarja taktığına dair bir fotoğraf atıyor. Başka bir telefonla telefonunu çekip resmini atıyorsa iki tane telefonu mu var bu kızın? Ya bunu nasıl yaptı? Şarj cihazını taktım ama hala kapıdan gelen sesler var. Kapıdan bir gölge geçiyor gibi görünüyor. Oğlum gölge geçiyorsa birisi vardır demek. O gölgeyi fotoğrafladın mı? Fotoğraflamış. Allah'ım. Oğlum geçiyor gibi lan sanki. Bir dakika bir dakika iyi bakacağım. Gölge nerede? Şurada mı acaba? Ama bu fotoğrafta hiçbir şey yok gibi gözüküyor. Arkadaş da yazmış ki bu fotoğrafta hiçbir şey yok. İşte bu garip garip bir şekilde hareket ediyor. Üzerinde bir şey var gibi görünüyor. Hemen polise haber ver. Ben de hemen sana geliyorum. Kapıyı kapalı tut ve ışığı aç. Kapıyı kapamaya çalışıyorum ama kapalı kalmıyor. Işığı açtım ama karanlık hala yoğun. Bir şeyler hissediyorum. Sanki biri evin içinde dolaşıyor. Oğlum evi terk etsene lan şu an. Polise haber verdim, hemen yola çıkıyorum. Kapıyı açmamaya dikkat et. Pencereden bir çıkış yolu olup olmadığını kontrol et. Yardım geliyor. İnşallah bir şey olmadan yardım gelir. Burak, kapı aniden açıldı ve bir adam içeriye girdi. Karanlıkta bir silüet var, korkuyorum. Allah'ım. Bu mesajlaşma daha korkunç lan. İnşallah bir şey olmaz. Kapıyı kapat, her şeyi kilitli tut, polisin gelmesini bekle, üzerine bir örtü veya bir şeyler koyarak kapıyı güçlendir. Bekle ne? Ne demek içeriye girdi? Kapıyı kapatmaya çalışıyorum ama içeriye girdi. Birinin yanında olduğunu hissediyorum. Sesler çok yakından geliyor. Yani evde iki kişi mi var? İçeriye girmiş olamaz. Sadece polisin gelmesini bekle. Kapıyı mümkün olduğunca güçlü tut ve sessiz kal. Yaklaşıyorum. Burak, kapı tamamen açıldı ve içeriye girdi. Sanki birisi beni izliyor. Nefesini duyabiliyorum. Lütfen hızlan. Kızın yerinde asla olmak istemezdim. Merve, Merve hayır. Merve, cevap ver. Polisten Burak'a bir mesaj geliyor. Evin içinde hiçbir iz bulamadık. Kapılar kilitliydi ve her şey yerli yerinde görünüyordu. Merve'nin telefonunda yalnızca korkutucu mesajlar ve garip fotoğraflar var. Kapı ve pencerelerde herhangi bir zorlanma izine rastlayamadık. O zaman kim girdi içeriye lan? Burak da mesaj atmış. Ne demek bulamadınız? Merve'nin nerede olduğunu bilmiyorum. Yardım edin. Evin etrafında ve çevresinde aramalar devam edecek. Şu an için başka bir iz bulamadık. Gelişmeleri takip edeceğiz. İnşallah Merve'ye bir şey olmamıştır ya. E peki polisler hiçbir iz rastlamadıysa Burak'a mesaj atan kim? İçeride ne oluyor? Ben bir su içip geliyorum arkadaşlar. <laughs> Şimdi Efe yazmış. Az önce haritalarda olmayan bir şehir buldum. Nasıl lan? Ne? Öyle bir şey olamaz ki. Ciddiyim, arabayla gidiyordum, yanlış bir kavşaktan döndüm ve buraya geldim. Kaybolmadığına emin misin? Hayır, buraları iyi biliyorum ama burası biraz garip. Nasıl garip? Biraz eski gibi yani. Her şey eski moda. Hiç araba yok. İnsanlar sadece yürüyor. Nasıl lan? Belki tarihi bir yer falandır. Ya olabilir, tarihi bir yer olabilir yani, insanlar belki müzeyi ziyaret edecek, belki tarihi bir yeri geziyor. Ya olabilir. Bence şu an korkmamıza gerek yok. Ben de öyle düşündüm ama burada hiçbir tabela yok ve insanlar bana buraya ait değilmişim gibi bakıyor. Bu korkutucu. Oranın adı ne? Bilmiyorum. Sadece binalar var. İş yerlerinin bile üstünde isimleri yazmıyor. Sokakta tabela yok. Sadece binalar var.
Nasıl bir yere düştün lan? Aa, fotoğraf gelmiş. Harbiden lan eski bina ve kimse yok gibi duruyor. İnsan da yok gibi duruyor. Nasıl, birileri mi bakıyor? Şunlar mı acaba? Terk edilmiş bir yer olmadığına emin misin? Hayır, terk edilmiş bir yer değil. Bir sürü insan var ama bir şeyler yanlış. Herkes eski moda. bin sekiz yüzlerden kalma şeyler giyiyor. Nasıl zamanda yolculuk mu yaptı bu adam, ben anlamadım ki. Oradan çıkmalısın. Denedim ama geldiğim yolu bulamadım. Sanki yok oldu. Ne, bu hiç mantıklı değil. Biliyorum, sürekli kendi etrafımda dönüyor gibi hissediyorum. Her yer aynı gibi geliyor. Navigasyon da mı kullanmıyor bu adam, ben anlamadım ki. Navigasyon kullanmıyor musun? Bak yazmış. Denedim, sinyal yok. Bu kulağa bir kabus gibi geliyor. Şimdi neredesin? Eski bir caminin yanına park ettim. İnsanlara yol soracağım. Dikkatli ol, senin için korkmaya başladım. Ben de korkuyorum. Bekle, birisi arabama yaklaşıyor. Oğlum biri arabana <laughs> yaklaştığı anda arabayla direkt oradan kaç lan. Ne diyor? Sadece bana bakıyor. Oradan kaçmalısın. Arabayı çalıştırmayı deniyorum ama olmuyor. Bekle. Hayır. Efe'den daha da mesaj gelmemiş. Eğer mesaj gelmediyse geçmiş olsun. Neyse, bir sonraki mesajlaşmaya geçelim. Babası yazmış. Melek, evde misin? Şimdi geldim, ne oldu? Annen seninle mi? Evet, televizyon izliyoruz. Ona sakın bir şey söyleme. Bana tam olarak ne yaptığını söyle. Sadece televizyona bakıyor. Bir yerinde kanaması var mı? Iy, evet, biraz burnu kanıyor. Allah'ım, kulakları da kanıyor. Baba, annem iyi mi? Oğlum babası nasıl uzaktan bunu biliyor? Belki annesinin bir hastalığı da olabilir. Melek, tam olarak sana dediklerimi yap. Üst kata çık ve ofisime gir. Neden? Sadece dinle beni. Masamdaki en üst çekmeceyi aç. İçindeki silahımı al ve kapıyı kilitle. Silah mı? Ne? Ne oluyor? Anneme bir şey mi oluyor? Henüz bilmiyorum. Ama ben eve gelene kadar ofisimde durmalısın. Oğlum ne oluyor lan şu an? Yakında orada olacağım. Neden annemin burnu ve kulakları kanıyor? Bu şu anda önemli değil. Lan nasıl önemli değil? Annesinin burnu ve kulakları kanıyor. Nasıl önemli olmaz? Baba da delirmiş. Kapıyı kilitledin mi? Önemli değil mi? Neden bana neler olduğunu söylemiyorsun? Melek, kapıyı kilitle. Şimdi. Tamam, kilitledim. Güzel. Silah elinde mi? Melek. Neler oluyor? Annemi duyuyorum. Üst kata geliyor. Kapıyı açmaya çalışıyor. Onu içeriye alma. Tehlikeli olabilir. Onu içeri almamı söylüyor. Onu dinleme. Ona şu an güvenemezsin. Baba kapıya vuruyor ve çarpıyor. Ve çığlık atıyor. Beni öldüreceğini söylüyor. Ne yapmalıyım? Silah sende değil mi? Evet. Silahın güvenliğini kapat. Odaya kapıyı kırıp girerse onu vur. Bir evlat nasıl vursun annesini? Delirmiş lan baba. Annemi vuramam. Sadece odaya girerse polisi arıyorum. Hele şükür. Hele şükür. Kızı polisi arayarak mantıklı bir şey yaptı. Ben aradım çoktan. Yoldalar. Annen ne yapıyor? Kapıya vurmayı bıraktı. Sadece olduğun yerde kal. Ayrıca bu kulağa garip gelebilir ama annenin garip bir melodi mırıldandığını duyarsan kulaklarını kapat. Allah'ım kalbim. Oğlum bu mesajlaşmalar niye bu kadar korkutucu? Ne? Neden? Anlatacak zaman yok. Sadece dediğimi yap. Nedenini söylemezsen yapmayacağım. Aferin sana lan. Kahretsin Melek. Tamam, anlatacağım. Bu kulağa çılgınca gelecek. Üniversitede müzik bilimi okuduğumu biliyorsun değil mi? Evet. Bir araştırma yapıyordum ve eski bir kemancının kayıp bestelerini keşfettim. E diğer müzisyenler onun şeytana ruhunu sattığını düşünüyor. Allah, bir şeyler geliyor, ben size söyleyeyim. Bu mesajlaşmanın sonu hiç iyi bitmeyecek. Denilenlere göre eğer doğru çalınırsa şarkıyı dinleyen kişiye sonsuz hayat bahşediyormuş. Ama ayrıca bir uyarı da var. Eğer yanlış çalınırsa melodiyi dinleyicinin ruhunu çalabiliyor.
Ya bu nasıl oluyor ya? Ben böyle şeylere inanmıyorum arkadaşlar. Siz de inanmayın. Da bu konuşma nereye gidecek onu merak ediyorum. Ne? Nasıl yani? Baba bu imkansız. Ben de aynı şeyi düşünüyordum ama hala temkinliydim. Kulak tıkaçlarıyla parçayı çalmayı denedim. Nasıl ya? Ama annem beklenmedik bir şekilde eve geldi. Hatalı melodiyi duydu. Melodi ona bir şey yaptı. Neden bana daha önce söylemedin? Demiş kızı. Hemen belirti göstermedi. Ama bu akşam garip mesajlar yazıyordu. He, babası o yüzden anlamış annesine bir gariplik olduğunu. Ve şimdi senin dediğin kulak kanaması. Müziğin kağıdında bundan bahsediyordu. Bu gerçek olamaz ya. Bak inanmamış. Bunun gerçek olduğuna inanamıyorum. Sadece sakin ol, yoldayım, geliyorum. Lütfen hızlı ol. Galiba annem dışarıya çıktı. Pencereden bakacağım. Dikkatli ol. Allah'ım, annem çatıya tırmanıyor. Pencerede. Onu vur. Yapmak zorundasın. Melek. Melek. Böyle bir konuşma olamaz ya. Bir dakika, Voodoo bebeğe sarılmak istiyorum ya. <laughs> Bununla uyusam mı diye düşünüyorum bu gece. <laughs> Baba orada mısın? Güvendeyim. Evin arkasındaki ormana kaçtım. Niye? Tanrı'ya şükür Melek. Ha, konuşma devam ediyor. Ben bitti zannettim lan. Tamam, çabuk geri dön evine. Bodrumundayım. Eve geldiğimde annenin elinde bir balta vardı. Oha Melek, hızlı ol. Baba bana yalan söyledin. Ne? Ne anlatıyorsun? Evden kaçarken annemin telefonunu masanın üstünde gördüm. Oğlum neler oluyor lan? Melodiyi yanlışlıkla duymamış. Sen ona dinlemesini söylemişsin. Oha! Oha! Çalışıyor mu diye bakmak için. Bu doğru değil. İçeriye gel ve beni kurtar. Yalan söyleme, evet haklısın. Annenle melodiyi denedim ama gerçekten işe yarayacağını düşünmüştüm. Ve hep beraber sonsuza kadar yaşayabilirdik. Sen, annem ve ben. Annen neredeyse kapıda, yardım et bana. Özür dilerim baba. Bunun olabileceğini bilerek annemin üzerinde denediysen en az annem kadar canavarsın. Özür dilerim lütfen. Kendini kurtarabileceğin bir yol var. Bodrum'daki eski kemanı alıp melodiyi çal. Bu sefer doğru çalarsan sonsuza kadar yaşayabilirsin. Ne bu imkansız. Çok karanlık. Bu senin tek seçeneğin. Anneme verdiğinden daha fazla seçeneğin olur en azından. Melek lütfen melodiyi çalmaya başla. Oğlum babası şimdi suçlu mu? Babası kızını kumpasa mı getirmeye çalışıyor? Beynim durdu. Beynim durdu benim arkadaşlar. Hiçbir şey demek istemiyorum. Bir sonraki mesajlaşmaya geçmek istiyorum. Geç. Kerem kalp. Herhalde sevgilisi bu. Hey, hala uyanık mısın? Evet, biraz iş yapıyorum. Ne oldu? Biraz huzursuz hissediyorum. Konuşabilir miyiz? Tabii ki, neden bahsediyorsun? Dışarıdan garip sesler geliyor. Belki rüzgardandır. Olabilir. Rüzgar da ses çıkartabilir. Doğru. Belki ama çok ürkütücü. Gelmemi ister misin? Gerçekten gelir misin? Tabii ki, yirmi dakikada orada olacağım. Teşekkürler Kerem. Bilinmeyen bir numaradan garip bir mesaj aldım. Ne diyor? Seni görüyorum diyor. Nasıl ya? Hemen hemen inanmayacak değil mi? Bu korkutucu. Evet, kim olduğunu bilmiyorum. Sakin kal, yoldayım, geliyorum. Tamam, kapıları kilitlemeli miyim? Korkuyorum. Kilitle sadece, beni bekle. Bir mesaj daha aldım. Şimdi ne diyor? Pencereden dışarıya bak diyor. Bunu yapma. Bunu yapmazsam daha da korkarım. Haklı. Şimdi pencereden bakıp kontrol etmezse daha da çok korkar. Neredeyse geldim. Bakmalıyım, bekle. Tamam ama sakin ol. Ne görüyorsun? Kimseyi göremiyorum. İyi, belki birisi dalga geçiyordur. Ama gölgelerde bir şey var gibi. Nasıl bir şey? Bilmiyorum, korkuyorum. Bir mesaj daha aldım. Şimdi ne diyor? Kapımın fotoğrafını göndermiş. Yuh! Yuh!
Bu çok rahatsız edici. Çok korkuyorum. Yoldayım, az kaldı. Lütfen acele et. Bir fotoğraf daha aldım. Ne fotoğrafı? Yatak odamın penceresinin bir fotoğrafı. Kaç, kaç, sadece kaç. Sana kapının fotoğrafını atmış. Yatak odasındaki pencerenin de fotoğrafını atmış. Kaç işte. Ya da polisi ara. Polisi aramalısın. Bu şey gerçekten ciddi. Çok zeki. Bu, bu arkadaş da çok zeki. Polisi ara diyor. Yani doğru ama mantıklı. Ama ona ulaşması lazım. Polisler belki ya yetişmezse. Dışarıda birinin olduğunu hissediyorum. Wow. Geldim, sokağa park ediyorum. Dışarıda adımlar duyuyorum. Kapıyı açıyorum. Tamam, dışarıdayım. Seni göremiyorum. Kapının önündeyim. Bir mesaj daha aldım. Ne diyor? Çok geç diyor. Ne? Ne yapacağımı bilmiyorum. İçeride kal ve kapını kilitle. Yapıyorum. Polisi arıyorum demiş sevgilisi. Çok korkuyorum. Bekle, bir fotoğraf daha aldım. Ne var fotoğrafta? Evimin içinden bir fotoğraf. Oha! Bir şeyler hareket ediyor gibi. Sude dur. Ne oldu? Bilinmeyen numara benim numaram. Ne demek istiyorsun? Mesajları gönderen benim. Ne alaka lan? Neden böyle bir şey yapıyorsun? Senin nasıl tepki vereceğini görmek istedim. Üf, çok komik. Bu bir şaka değil Kerem. Şaka değil zaten Sude. Ne demek istiyorsun? Sadece oyun oynamıyorum. Ne demek istiyorsun? Seni uzun zamandır izliyordum. Ne? Ve şimdi çok geç. Kerem lütfen yapma. Artık hiçbir şey yapamazsın. Hayır lütfen. Hoşça kal Sude. Bir mesajlaşma da güzel bitsin ya. İçim karardı. Neyse devam ediyoruz. Ecem. Ormanda ne bulduğuma inanamayacaksın. Ne buldun? Yerlerde bir sürü garip kağıtlar var. Kaçamazsın. Yardım et. Böyle garip garip insan figürleri. Muhtemelen birkaç çocuğun işidir. Olabilir. İnsanları korkutmaya çalışıyorlardır. Hayır, garip semboller ve korkunç çizimler var. Ve kağıtlar çok eski. Gerçekten mi? Üstlerinde ne yazıyor? Kaçamazsın ve hayır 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 gibi şeyler. Saçma bir şehir efsanesine benziyor. Ben de öyle düşünmüştüm. Ama sonra ormanda bir ses duydum. Ve şimdi ormana dönüyorum. Çocuk da yazmış ki ormana gitmek yerine bize gelebilirdin güzelim. Ne kadar da romantik kalp, ne kadar da romantik, ne kadar da kızı tavlamaya çalıştığının farkında mısınız arkadaşlar? Burada işim bitince kesinlikle geleceğim. Az önce bir şey duydum. Fısıldamalar duyuyorum ama çok yakınımdan geliyor. Benimle dalga mı geçiyorsun? Hayır ciddiyim, sanki arkamda birisi vardı. Sadece çık oradan. Denedim ama olduğum yere geri döndüm. Her yol aynı yere çıkıyor gibi gözüküyor. Kayıp mı oldun? Evet, karanlık oluyor. Fısıldamaları hala duyabiliyorum. Etrafta birini görüyor musun? Hayır ama izleniyormuşum gibi hissediyorum. Sakin ol, geliyorum, seni alacağım oradan. Bekle, ileride bir şey görüyorum. Ne görüyor lan? Ne görüyorsun? Ağaçların arasında bir figür. Bakayım. Yo, figür yok gibi duruyor. Ona yaklaşma. Galiba yanıma geliyor. Saklanmalıyım. Geçmiş olsun. Maalesef bu arkadaşa da geçmiş olsun. Birine de bir şey olmasın artık ya. Bu mesajlaşmada ne oluyor? Selen. Tatlım çok korkuyorum. Yeni komşumuz sürekli bana bakıyor. Hangi yeni komşumuz? Geçen hafta taşınanlar. Onu pencereden beni izlerken yakaladım. Oha. Bir komşum beni izlese ve ben onu yakalasam var ya. Bak direkt polisi aramıştım. Direkt. Ve bu ilk sefer değil. Muhtemelen sadece etrafı merak ediyordur. Aynen kanka, kızın içini rahatlattın şu an. Senin yerinde olsam endişelenmezdim. Ya deli ya. Nasıl endişelenmezsin lan? Sevgilin diyor ki komşumuzun bize baktığını yakaladım. Nasıl endişelenmez? Bence Selen bundan ayrılmalı. <laughs> Sadece merak değil, bana bakış şekli vahşi bir şekilde bakıyor. Bence aşırı tepki veriyorsun. İyi birine benziyor. Ya yürü git. Çimleri biçerken onunla tanıştım.
He, tanışmış o yüzden. Onunla konuştun mu, ne dedi? Sadece kendisini tanıttı. Adı Murat, yeni boşanmış. Ulan yeni boşanmış sevgiline bakıyor. Kıskanmıyor mu? Birazcık gavat galiba arkadaş. Yeni bir başlangıç için buraya taşınmış. Bilmiyorum, sadece içimde kötü bir his var. Kadınsı sezgiler diyeyim. Bence sadece iş yüzünden streslisin. Son zamanlarda çok çalışıyorsun. Belki de haklısın ama yemin edebilirim ki dün fotoğrafımı çekiyordu. Nasıl hala sakin kalabiliyor? Ve sevgilisi de nasıl hala sakin kalıyor? Şimdi evine gidip basması gerekiyor lan o komşusunun evini. Ben bahçedeyken resimler mi? Emin misin? Evet, camdan flaşını gördüm ve telefonu yukarıya tutuyordu. Bu garip, kabul ediyorum ama belki sadece bir yanlış anlaşılmadır. Hala gavatlıkta devam ediyorsun kardeşim. Helal olsun sana. Veya belki o bir tür sapık. Gerçekten bu kadar ciddi bir şey olduğunu düşünmüyorum. Hala gavat. İçin rahat olsun. Bir gözüm onun üstünde olacak. Tekrar garip bir şey yaparsa onunla konuşurum. Tamam, sağ ol. Muhtemelen sadece paranoyaklık yapıyorum. Ama bana eskiden olanlardan sonra. Biliyorum biliyorum ama bunlar artık geçmişte kaldı. Benimle burada güvendesin. Sana bir şey olmasına izin vermem. İzin vermezsen o zaman gelirsin kardeşim eve. Seni seviyorum. Ben de seni seviyorum. Biraz da dinlenmeye çalış, tamam mı? Tamam, iyi geceler. Bilinmeyen. Seni görüyorum Selen. Benden saklanamazsın. Ne yaptığını biliyorum ve şimdi bedelini ödeyeceksin. Bilinmeyen bir numara benim sevgilime böyle bir mesaj atacak. Anında bak. Gelirim kapısına girerim ona. Neyse. Selen. Efe, az önce garip bir mesaj aldım. Bilinmeyen bir numaradan. Ne diyor? Seni görüyorum, benden saklanamazsın diyor. Ne yaptığını biliyorum, bedelini ödeyeceksin diyor. Ne? Bu çok kötü. Efe, Efe sen hayatımda gördüğüm, kusura bakma ama en gavat erkeksin. Bu kötü ne ya? Gelsene eve. Korkuyorum Efe. Ya oysa komşumuzsa bundan emin olamayız. Sadece birkaç çocuk şaka yapıyor da olabilir. Hala inanmıyor salak. Ama adımı nasıl biliyorlar? Gerçekten komşumuz Murat olabileceğini düşünüyorum. Tamam, bu kontrolden çıkıyor. Eve geliyorum. Şükür. on beş dakikaya oradayım. Lütfen acele et. Dışarıda sürekli sesler duyuyorum. Ne sesi? Çalılarda hışırtı sesleri. Ve yemin ederim ki az önce camın önünden karanlık bir gölge geçti. Sadece içeride kal ve kapıları kilitli tut. Yoldayım. Tamam. Bekle, galiba bir şey görüyorum. Allah'ım Efe, bahçemizde birisi var. Ne? Pencereden uzaklaş. Polisi arıyorum. İçeriye girmeye çalışıyor. Arka kapıda. Bu Murat. O olduğunu biliyorum. Ulan kız haklıymış. Ulan Efe. Ulan Efe. Yaktı kızı ya. Polis yolda tatlım. Sadece dayan Selen. Neredeyse evdeyim. Acele et. İçeriye giriyor. Cama vurduğunu duyabiliyorum. Efe bana yardım et. Bilinmeyen numara yazmış. Sana demiştim Selen. Benden saklanamazsın. İşte arkadaşlar, sevgilinizi iyi seçin ki böyle durumlarda size yardım edecek sevgiliniz olsun. Öyle yok için rahat olsun, endişelenme. Şu an kıza ne olduğunu bile bilmiyoruz ya. Neyse, bir sonraki mesajlaşmaya geçelim hadi. Mert neredesin? Saat kaç oldu? Eve gelmedin hala. Yoldayım Elif, merak etme, telefonum sessizdeydi. Tamam ama garip bir şey oldu. Kapının önünde birisi var. Ne? Kim? Bilmiyorum, siyah kapşonlu bir adam ama yüzünü göremiyorum. Sakın kapıyı açma. Hemen polisi ara. Herkesin de ilk yapması gereken polisi aramak. Tabii en mantıklısı. Ama nedense polis bir türlü gelmiyor. Neyse.
Hareket etmiyor, sadece duruyor ve bana bakıyor. Polisi aramaya korkuyorum. Ya bir şey yaparsa? Perdeyi kapat ve içeriye saklan. Ben geliyorum, bekle. Bekle, şimdi kapıya yaklaşıyor. Sakın kapıyı açma Elif. Ben birkaç dakikaya oradayım. Şükür inşallah yetişir bu sefer. Biri kapıyı çalıyor. Mert ne yapacağım? Kapıyı mı çalıyor? Elif saklan, ben neredeyse geldim. Şu an evin içinde nasıl girdim? Mert çok korkuyorum. Evde mi? Hangi odasın? Nerede saklanıyorsun? Yatak odasındayım. Dolaba girdim. Nefesimi duymasından korkuyorum. Aha. Sessiz ol. Kimseyi içeriye alma. Polisi arıyorum hemen. Çok yakında ayak seslerini duyuyorum. Koridorda dolaşıyor. Dayan Elif, dayan. Durdu. Sanırım kapıyı açıyor. Mert buraya geliyor. Elif sakın çıt çıkartma, yaklaşıyorum. Mert ayak seslerini duymuyorum artık ama oradaymış gibi hissediyorum. Elif oradasın değil mi? O benimle dolabın içinde. Ne demek dolabın içinde? Oğlum harbiden ne demek dolabın içinde lan? Çok geç. <laughs> Yeter. Yeter arkadaşlar, yeter. Yok. Ben daha korkutucu mesajlaşma okumak istemiyorum. Şu zamana kadar okuduğum en korkunç mesajlaşmalar bunlar. Ve bir sonraki videoyu gerçekten de merakla bekliyorum. Bu serimiz bir yandan beni korkutuyor ama bir yandan da hoşuma gidiyor, merak ediyorum. Umarım videom sizin de hoşunuza gitmiştir. Aşağıdan kanala hala abone değilseniz abone olup zil tuşunu açmayı unutmayın. Ben Voodoo Bebek'le yatmaya gidiyorum arkadaşlar. Yandan çıkan videolara gitmeyi unutmayın. Görüşürüz. Dikkat edin kendinize. Voodoo Bebek kapanışı yapsın. Selamun aleyküm.
I'm a one to one, I could never be you.